<laughs> Evet, şimdiki durağımız e, Google'da Türkiye'nin
Türkiye'deki en saçma yapı bina denildiğinde çıkan bina bu.
çıkan bina Fransız terbiyecisi Sütçü İmam'ın türbesindeyiz. Ama bir tane amca ağzıma hapşırdı.
Fransız memleketinde ise peçe ile gezilemez diyerek taşkınlık etmişlerdi. <laughs>
Ne yaptı o? Evet, iki İstiklal Madalyası şehrimizden bir tanesi olan Kahramanmaraş'tan herkese merhaba.
Kahramanlıklarıyla ünlü Kahramanmaraş'taki gezimiz başlıyor. Haydi gelin devam edelim.
<laughs> Evet, şimdiki durağımız Google'da Türkiye'nin
Türkiye'deki en saçma yapı bina denildiğinde çıkan bina bu.
çıkan bina. Ee, aşağı yukarı yirmi kat falan var. yirminci kata çıktığınızda demirleri aşmış oluyorsunuz anca. Orası birinci kat diye başlıyor. İlginç bir mimari. Yapan arkadaşımız kör olmuş. E, zaten öncesinde de körmüş. Körken yapmış kısacası. Sen niye bana sürekli müdahale ediyorsun?
Sesi iyi gelsin.
Sesi iyi gelsin diye. Devam edelim. Şimdi kaleye çıkacağız.
Haydi gelin. Ya burada bir şeyi söylemek istiyoruz. İlk önce Kahramanmaraş Kalesi'ndeyiz. Az önce zaten gördünüz. Kahramanmaraş Kalesi Kahramanmaraş'ın merkezi yerlerinden bir tanesi. Yürüyerek yürüyerek gelebilirsiniz. Burada bayrak olayının anlatıldığı bir anıt var. E, bu şuradan hemen okumak istiyorum size. yirmi yedi Kasım bin dokuz yüz on dokuz akşamı Maraş Kalesi'ndeki bayrağımız işgalci Fransızlar tarafından indirilmiştir. Ertesi gün Mehmet Ali Bey yayınladığı Alemi İslam'a hitap beyannamesi ile bu olaya karşı halkı bilinçlendirmiş. Akabinde İmam Rıdvan Ulu Cami'de Cuma namazı için bir araya gelen halka bayraksız Cuma namazı kılınmaz demiş. Bunun ardından da halk kaleye hücum ediyor, bayrağımız tekbirlerle yeniden yerini alıyor. Şimdi gelin Ulu Cami'ye geçelim.
Ne oldu Fransızlar? <laughs>
Sütçü İmam'ın bir Kasım bin dokuz yüz on dokuz tarihinde attığı ilk kurşun Kurtuluş Savaşımızı başlatan en önemli kıvılcımlardan bir tanesi olarak sayılmıştır. Kahramanmaraş'ın merkezinde de bu olayı anlatan bir heykel görmektesiniz.
Birçok şehrimizde gördüğümüz gibi Kahramanmaraş'ta da bir Ulu Cami var. Özgün bir Dulkadirli eseri olan bu Ulu Cami bin dört yüz kırk iki yılında inşa edilmiş.
Evet, kaleden indik. Kale hemen arkamızda Ulu Cami'nin. Ulu Cami'den indikten sonra aşağı yukarı iki dakikada falan geliyorsunuz buraya. Ee, Ulu Cami her şehirde olduğu gibi şehrin ee, ne denir ona? En önemli noktalarından bir tanesi. Camiye mi girdi o? <laughs> Lütfen ya, bu tarz hareketler yapmayalım. Neyse. E,
Abi bu yanlış anlaşılabilir ama. Gösteriş mi diyelim ona bir şey diyelim.
onu da öğrendim. Kolyeli Köşk Minaresiymiş. Bu caminin minaresindeki tekniğin adı Kolyeli Köşk Minaresi. E, detaylarını belki size daha sonra fotoğraflarıyla ya da daha detaylı bir video ile gösteririz. Şimdi yine kısa bir görüntü alalım. Gezmeye devam ediyoruz. iki saatte Kahramanmaraş devam ediyor. Maraş'taki bilmem kaçıncı durağımızdayız. Çünkü kaçıncı durağımız olduğunu ben de bilmiyorum. Dondurma Müzesi. Maraş'ın en ünlü müzelerinden bir tanesi. Bir yerlerden ses geliyor.
Seslendirme yapmışlar.
Bildiğiniz... Bu arada dondurma oraya misinayla bağlı. Öyle havada duruyormuş gibi. Yok, zincirle bağlıymış zaten. Neyse. Dondurma Müzesi yine Ulu Cami'nin, yani cami, Cami Kebir.
Cami ekibi.
Hemen arkasında otuz kırk metre mesafede. Gelip ziyaret edebilirsiniz. Güzel iki katlı bir yer. Ücretsiz olması daha da güzel.
Sokağı da çok güzel.
Evet, çok tarihi böyle antik bir sokak. Ee, girişleri ücretsiz. Heh.
Abi şunu alsana. <laughs>
Ne yaptı o? Lüzumsuz espriler ya.
Maraş dondurması Maraş'ta yenir dediler. Aslında ben en çok onun için heyecanlanmıştım. Bilmiyorum yediğimiz yerden dolayı mı ama o kadar çok mu çok farklı gelmedi. Bundan Ankara'da, İstanbul'da da aynı tadı tatmıştım, aynı lezzeti tatmıştım.
Birdenbire sadece bir YouTube kanalı değil, aynı zamanda bir sosyal sorumluluk projesidir. O yüzden görüyorsunuz. Evet, şimdi de e, Maraş'ın en ünlü çarşılarından bir tanesi tarihi Maraş Çarşısı'na giriyoruz. Alt tarafı Bakırcılara doğru devam ediyor. Gelin bakalım neler göreceğiz.
Kapalı çarşı olayında güzel gezdik. Gerçekten keyifliydi. Ama bir tane amca ağzıma hapşırdı. Korona parti sanırım burada bizi bayağı vurdu. Ee, hapşırdıktan sonra geldi bir de öpüştük. Vallahi bilmiyorum, mağdurum. Bizim kameraman nasıl, ne kadar mağdursa ben de o kadar mağdurum yani. Neydi bu çarşının adı? Tarihi?
Bakırcılar Çarşısı.
Çarşının adı. Abi çar... Ee, Kahramanmaraş Kapalı Çarşı'daydık. Çarşıyı bitirdik. Şimdi Bakırcılar Çarşı'ndan gireceğiz. Ee, ondan sonra da Dondurmacı Yaşar'a gideceğiz. Ha?
En sonunda ne var?
En sonunda da Yaşar Dondurmacısı var. Hadi gidelim, devam edelim. Antep'teki Bakırcılar Çarşısı'na benzer bir görüntü var. Aşağı doğru da devam ediyor. Aslında çarşının tamamı Antep'teki çarşıya benziyor. Görmüştük zaten daha önce.
Maraş bize mezar olmadan düşmana gülzar olamaz. Maraşlım, bir hamaset destanı naksedildi bağrına. Yurdumun aslanları öldü iman uğruna. Ruhlarda bayraklaşan Allah için savaştır. Bu şehitler diyarı, işte bu yer Maraş'tır. Süleyman Arif Emre'nin bir dörtlüğünü sizlerle paylaşmak istedik. Burası Maraş Kalesi'nin hemen altında. Yolda geçerken görünce size de göstermek istedik. Haydi gelin Maraş gezimiz devam etsin.
Fransız terbiyecisi Sütçü İmam'ın türbesindeyiz. Nasıl giriş?
Yani biraz ilginç oldu. Daha önce böyle bir tabir duymamıştım. Uzman fark.
Maraş'taki son duraklarımızdan bir tanesindeyiz. Sütçü İmam Türk tarihindeki önemli e, isimlerden, önemli kahramanlardan bir tanesi aslında. Arkamızda onun türbesi var. Sütçü İmam'ın Türk milleti tarafından tanınan en büyük özelliklerinden, en büyük olaylarından bir tanesi Uzunoluk olayı. Şimdi onu okuyalım.
Hadi gelin. otuz bir Ekim bin dokuz yüz on dokuz Perşembe günü sarhoş haldeki Ermeni askerleri Uzunoluk hamamından çıkan Müslüman kadınlara sarkıntılık edip çarşaflarını çekiştirerek burası artık Türklerin değildir, Fransız memleketinde ise peçe ile gezilemez diyerek taşkınlık etmişlerdi. Olayı Kelancı'nın kahvesinden gören halk yatıştırıcı nasihatlere rağmen kurşun yağmuruna tutulmuş, olay yerinde Çakmakçı Sait yaralanarak şehit olmuştu. Sütçü İmam inancından aldığı güçle milli mücadelenin ilk kurşununu attı. Ermeni askerlerinden biri olay yerinde yaralanıp bilahare öldü. Diğerleri de kaçtılar. Sütçü İmam Türbesi'ndeyiz.
Artık mevsim kış. Serin bir sabahın huzuruna eğilip toprağı öpüyor yapraklar. Her şeyin rengi soluk bugünlerde. Her şey kirli, bir sarıya dönük. Tozunu yuttuğumuz zamanların kollarında uyuyor şimdilik gençliğimiz. Anılar eskinin rüzgarıyla aklımın kıyısına vurup duruyor. Birbirine vuruyor herkesten saklı. Kendi ikliminde kayıp, derin kabuklu yaralarımız. İçimden akıp yükselen, özlemlerine değen derin bir kış hikayesi bu. Merdivenlerinde koştuğumuz, sıralarında sırdaş olduğumuz bir kara lise hikayesi. Cahit Zarifoğlu. Yedi Güzel Adam Edebiyat Müzesi'nden herkese merhaba. Uzmanımız önden keşif yapmaya gitti. Gelin biz de seyahatimize başlayalım. Türkiye'de gezip görmek istediğim müzelerden bir taneydi. Hatta dizisini de izlemiş, çok da beğenmiştim. Buraya geldiğim için oldukça mutluyum. Sütçü İmam Türbesi'ne de aynı zamanda çok yakın bir mesafede.
Yürüyüş mesafesinde, yani ben genelde bu tarz teknik bilgiler veriyorum. Sen çok böyle işin gerekli kısımlarından bahsetmediğin için sizlere kolaylık olsun diye. E, Sütçü İmam'a geldiğinizde yürüyüş mesafesinde buraya gelebilirsiniz. Öten telefon için sizden özür diliyorum.
Şiirin başkenti Kahramanmaraş'taki gezimizin sonuna geldik.
Bu arada şiirin başkenti demişken şöyle bir cümle okudum. Çok hoşuma gitti aşağıda. Ee, Kahramanmaraş'ta her her üç kapıdan nasıldı? Kahramanmaraş'ta üç kapıdan çıkan her iki üç kapıdan çıkan her üç kişiden ikisi şairmiş. Öyle bir şey.